Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, beş dakikada Arapçaya hoş geldiniz. Bugün birlikte isim cümlesini tanıyacağız. İsim cümlesinin özelliklerine bakacağız inşallah. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, isim cümlesi mübteda ve haberden oluşur. Bizdeki özne yüklem nasıl bir cümle özne yüklem arasında farklı hususlarında olduğu cümleler olsa da temelinde özne ve yüklemden oluşuyorsa bir isim cümlesi Arapçada mübteda ve haberden oluşur. Burada diyebiliriz ki mübteda özneye, haber de yükleme denktir şeklinde anlarsak daha kolay olmuş olacaktır. Daha sonra bu şemanın üzerine geleceğimizden dolayı şimdi hızlıca ilerliyorum. İnşallah anlamaya çalışalım. Arkadaşlar, isim cümlesini nasıl tanıyacağız? İsim ile başlayan cümlelerdir. Temel olarak iki öğesi vardır. Bunlar mübteda ve haberdir. Özne ve yüklem şeklinde düşünecektik, değil mi? Peki isimle başlaması nedir? Şimdi e, bir ismi ifade edecek. Yani gidiyorum diyerek başlayan bir cümle isim cümlesi olamaz. Çünkü bir fiille başlamışız cümleye. O zaman nasıl başlayabilirim? Ev. Bakın, ev bir isimdir. Ev büyüktür. Ev büyüktür. Ev ile bir isim ile başlamış. Yahut Ahmet. Yahut okul. Yahut Kadir şeklinde bir isimle başlayabilir. Cins isim olabilir, özel isim olabilir. Ee, isimle başlaması o cümlenin isim cümlesi olması için gereken ilk şartı sağlamış olacaktır. Şimdi mübteda ve haberden oluşur dedik ya biz. Mübtedaya ne demiştik? Özne. Habere ne demiştik? Yüklem. Şimdi mübteda nedir? Arkadaşlar, bu kavramları çok sık duyuyoruz ama ne anlama geldiğini çoğu zaman bilmekten gafil kalıyoruz. Mübteda demek cümlenin öznesidir. İsim cümlesinin ilk kurucusudur. Hemen gidiyoruz. Bakın burada el beytü. Beytü mübtedadır. İsimdir. Ev demektir. İsim cümlesinin ilk kurucusudur. Bakın beytü ile başlamış. Ev ile başlamış. Ben bunu buradan anlıyorum ki isim cümlesidir. Mübteda neymiş? Cümlenin öznesidir. İsim cümlesinin ilk kurucusudur. Peki mübtedanın özellikleri nelerdir? Ben mübtedayı nasıl tanıyacağım? Marifedir arkadaşlar. Bilinir. Bilinen bir şeyle başlar. Yani belirli, bilinendir. Peki bu bilinirlik nasıl olur? Ya başına el takısı gelir yahut özel isimler, zamirler, ismi işaretler, ismi mevsuller. Bunları daha sonra tek tek anlatacağız. Şimdilik siz el takısının belirli olduğunu Bir ismi belirli kıldığını bilmeniz e, isim cümlesini anlamanız açısından bir temel oluşturacaktır inşallah. Merfudur. Ref durumunda gelir. Ref demek, merfu demek e, kelimenin son harekesinin ötreli olmasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde aklınızda. Merfudur. Ref durumunda gelir. Müptedanın özellikleri neymiş? Marifedir, bilinendir ve merfudur. Hemen şuradan örnek göstererek açıklayalım. Bakın el takısı gelmiş. Beytün deseydim herhangi bir ev olacaktı. Bilmediğim herhangi bir ev. Ama el beytü, ben demek ki bu evi biliyorum. Bildiğim için başına el takısı getirmişim. El beytü olmuş bakın arkadaşlar. İki tane özelliğimiz vardı. Belirli yaptık, marife yaptık ve sonunu ref ettik. Yani ötüreli oldu. Marifeyi tanıdık, aşağıya müptedayı tanıdık arkadaşlar. Peki haber nedir? Haber de cümlenin yüklemidir. Mübteda hakkında bilgi veren unsurdur. Ev dedik. El beytü. Evet, e, ne olmuş şimdi el beytü? Kebirun. Ki büyüktür. Ev büyüktür dedik değil mi? Mübteda hakkında bilgi verdim. Bu mübtedanın haberidir. Özellikleri nelerdir? Nekradır. Yani bilinmeyendir. Yani başına el takısı almaz. Sonunda tenvin vardır. Yani iki esre, iki ötre, iki üstün vardır. Müptedadan sonra gelir. Hemen baştaki özelliğimize bakalım mı? Kebirun. İki ötre gelmiş, gördünüz mü? Başına da elif lam almamış. Bu da e, bunun haberi olmaktadır arkadaşlar. El beytu kebirun. Haberi tanıdık, özelliklerine baktık. Hemen şurada toplayalım, bitirelim. Arkadaşlar el beytu kebirun dedik. Ev, bilinen bir ev. Benim bildiğim bir ev. Kebirun, büyüktür. Müptedamıza bakıyoruz. İki özelliğimiz vardı. Belirli olması, marife olması gerekiyordu. Biz burada bunu nasıl sağladık? Başına bir el takısı getirdik. Değil mi? Sonunu da ref ettik. Yani ötreli yaptık. Buradan müptedamızı elde ettik. El beytu ev. Kebirun haber neydi? Nekre olacaktı. Yani bilinmeyen olacaktı. Başında bir el takısı görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Başına bir el takısı alabilir mi? Alamaz. O zaman haber olmaktan çıkar.
Sonunu da tenvin alarak bitirmiş. Yani iki ötre almış burada. El beytu kebirun, ev büyüktür anlamı vererek isim cümlesini özet bir şekilde anlatmaya çalıştık. Daha sonraki videolarımızda inşallah e, isim cümlesini genişleterek de ele almaya çalışacağız. Allah çalışmalarınızda muvaffakiyetler nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.